Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün Mobile Legends'ta Guniver etkinliğinin ücretsiz jetonları ve yeni gelen Julian yeni karakter ve dereceli hakkında birkaç şey konu var. Onlardan bahsedeceğim. İlk olarak Julian. Bu gördüğünüz gibi bugün bitiyor. Bunu almayı unutmayın. Kuzgun amblemi bedava. Yeni gelen Julian'ı vermek için yapılmış. Bence direkt kapmalısınız. Bunu kaçırmayın derim. Bedava karakter kimden kötü? Yapıştır. Hadi bir diğer konuya geçelim. Diğer konu ise bu Mobile Legends'ın vermiş olduğu iki kişilik takımlardaki dereceli için üç maç bedava hiç yıldız koruma olarak atabilirsiniz. Kafanız rahat olabilir ama şöyle ki Mystic'te kullanılamıyor. Efsane ve altı. üç maçla yıldız kaybetmeden rahat rahat fitlemeye devam. Hadi şimdi bu şu Guniver etkinliğindeki çekilişlere bir göz atalım. Elmasları yükledim. Şu jetonları almaya hazırlanalım bakalım. Şu bonus jetonları bir toplayalım seri seri. Kaç tane veriyor? Toplamda sekiz tane jeton veriyor. Son iki kalanını da artık biraz elmas harcayarak oradan elde etmeye çalışacağız. Hazır buradan dedim onu çekecek, bari burada iki yüz elmas harcayayım. Diğer ödülü de alabilirim diye düşündüm. Onluyu çektim ama videonun o kısmı kaybı, kaydolmamış o bakımdan. Sokak futbolu Bruno verdi. Ne bileyim ekip, epik veriyordu en azından. <laughs> Ona şükür ediyorduk. Bu sefer onu bile vermedi. Resmen verdiği hediyeler vasat. Neyse ki nadir hazine ve takaslar var. Oralardan belki güzel bir şeyler elde edebiliriz. Buradan şu kalan harcadığımız jetonlardan da kalan çekiliş haklarını da alalım. Şuradan çekilişimizden şu parçalarımızı alalım. Şimdi devam edelim bakalım çekilişe neler neler verecek. Bir epik kostüm verir artık diye umuyorum. Son iki çekiliş kaldı. Şunları bir deneyeyim, bir bakayım ne çıkacak. Bakalım. Valla bugünlerde baya baya simgem arttı bunlar sayesinde. Diğer bir şey yine bende olan bir şey verdi. Hediyeler cidden vasat bir biçimde geliyor. Hazine olarak nadir hazineyi açıyor. En azından ben bir epik kostüm için oralardan onları almaya çalışacaktım. Bakalım en azından hazineyi biraz yükselteyim. Şu beş yüzü çekeceğim bakalım. Bir sonraki beş yüzü de ne verecek? Tek tek çeksem belki daha hediye verirdi ama bir onlu atalım bakalım. Belki bir tane epik kostüm. Allah'ım yine olan kostümü vardı. Bu kadar da vasatlık olmaz ki. Bir de şu acaba şekerler ne işe yarıyor ki acaba? En azından buralardan parça topluyoruz. Ücretsiz jetonunu alabildik. Şu bir, bu kadar buraya kadar gelmiş, şu bin jetonluğu da alırım tahminen. Bakalım hadi bu sefer bir düzgün bir kostüm at bakalım. Yine bende olan bir şey verdi. Bir daha bakalım.
İyi bari <laughs> sonunda bir tane emoji verebildi bende olmayan. En azından emojilerimizi arttırıyoruz bu şekilde. Epic efsaneyi açmak isterdim ama yetmiyor galiba. Ne kadar gerekiyor? dört yüz elli sekiz. Bakalım onu açabileceğiz mi? Bin elmaslı kupon aldım ve onun çekilişleri geldi. İlkini çektim yine vasat. İkinciyi çekiyorum. Kostüm ver bari. Allah'ım vere vere verdiği kostüme bak ya. Dehşet kırbacı kaja nedir ya? Neyse şunun hediyesini de alalım bakalım. Belki düzgün bir şey verir son olarak. Haydi. Abi yine doğru düzgün bir hediye vermedi ya. Ve efsanevi hazineye de geçemedim. En azından oradan sütun kostüm çıkmasını çok isterdim. Ne kadar gerekiyor? Bu nasıl bir gusülsüzlüktür lan? Arda şuna bak, dört yüz doksan sekize iki puan kalmış. İnsan bu kadar sinir edilir mi ya? Mecburen bir yüz elmas daha aldım ve bir deneyeyim dedim. Yine şeker verdi. Ah, en azından şu çekiliş ödülleri var, o da olmazsa demek ki şuradaki iki puanı tamamlayamayacağım. En azından onu tamamladım. Güzel bir dört yüz tane birikti. Daha önceden de acaba biriktirseydim bir sütun alabilir miydim? Alırmışım tahminen bir tane sütun kostüm. Neyse, sütun kostümü olsun isterdim. Bir tane sütun çoğu güzel olurdu. Çok oynayamıyorum ama bence güzel kostüm. İlla ki kostümler oynadığın karakterim mi olmalı? Bilmem. Neyse şu hazineyi bir açalım artık bakalım. Ne verecek? İnşallah denk gelir. Güzel olurdu açıkçası tek de şu hazineden <laughs> şu legend kostümü almak. Ah! Yemin ediyorum tekte sekti ya. Abi bugün yemin ediyorum bir gusülsüzlük var ya. Neyse siber kostümleri tamamlamış olurum en azından. En azından çoğunluk kısmını. Bir de hazineden ne alsam acaba? Şurada kalan son dört yüz otuz parça var. Onunla da bir Gusyon zehir alayım bari de şu zehir, e, takımını tamamlayayım biraz. Buradan da Gusion'un zehiri çekelim bakalım. <laughs> En azından güzel bir karakter, güzel bir kostümü. Bir kostüm daha olmuş oldu bu şekilde. Ne oldu? İki epik almış olduk. Bir de üstüne Venom'un çerçevesini almış olduk. <laughs> Teşekkürler Mobile Legends. Bir gün daha girdi yani. Çekilişten yine zararlı çıktık. Bin elmasa değer miydi? Değerdi bence. İki tane neticede zehir kostümü aldık. Bu şekildeydi. Herkese iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.